Müzayedede dikkatimi çeken bir eserle daha karşılaştım. Abidin Elderoğlu'na ait birkaç parça da var zaten. Abidin Elderoğlu demek aslında Doğu ve Batı'yı sentezlemek demek. Doğu kültüründe yer alan özellikle kaligrafi onun baş öğelerinden biridir resimlerinde. Ama o kaligrafiyi kendi yorumuyla verir. Sanki bu uçuşan harfler bir soyut desene dönmüş durumda. Aynı zamanda bu soyut desen de büyük bir kompozisyon şeklinde bir ebabil kuşunu andırıyor bana. Gene doğu kökenli bir mistik kuşa bir gönderme yapmakta. Renkler de aynı şekilde, aynı naiflikte. Yeşilleri, mavileri, sarıları bakın burada bu şekilde kullanmış. Bana aynı naifliği vermeye devam ediyor. Doğu ve Batı'yı sentezleyen Türk modern sanatının, modern resim sanatının en önemli isimlerinden biri Abidin Elderoğlu. Şimdi burada da bir Zeki Faik İzer var. Zeki Faik İzer aslında Türk resim sanatında soyut dönemin başlangıcı kabul edilir. Onun resimlerini yaparken klasik müzik dinlediğini biliyorum. Ve dolayısıyla aynı Jackson Pollock'ta, yani 1970-50 New York'unda lirik soyutlamanın başı Jackson Pollock'un resimlerindeki bu saçmalar ve işte dağınık boyayı gelişigüzel yerleştirmeler hem müzik ritim duygusunu hem de renklerin beraber bir arada bir uyumunu bana göstermekte. 60 tarihli Zeki Faik İzer Türk resim sanatında soyutun başlangıcıdır. Hemen arkasından Parisli bir sanatçı Avni Arbaş'la karşı karşıyayım. Avni Arbaş Paris ekolünün en popüler, en ünlü isimlerinden, benim için de Türk ekspresyonizminin, Türkiye'deki ekspresyonist sanatçıların başını göstermekte. Antikler serisinden bir iş bu. Biliyorsunuz onun Paris'te bir antik dönemi var. Hatta orada Nicolas de Staël'in atölyesinde çalıştığını biliyorum. Burada kendine has yorumuyla bu plaja figürleri yerleştirmiş. Gökyüzünü burada daha karanlık bırakmış. Renkleri çok keyifli, onun da çok özgün kendine ait renkleriyle ekspresif, ekspresyonist bir eser olarak değerlendirebiliriz. Hemen iki yanında da Arbaş'tan desenler var. O onun çok sevdiği eşi ve kızına gönderme yaptığı kız çocuklar ya da kadınlar serisinden kalın fırça vuruşlarıyla iki adet desen ve son derece naif bir natürmort var. Az çizgi, öz çizgi ama dediğim gibi Arbaş Türk resminde ekspresyonizmin iyi bir temsilcisidir. Hemen oradan Abidin Elderoğlu'nun daha büyük boyutlu bu başyapıtına dönmek istiyorum. Kaligrafiyi resimlerinde ya da Doğu sanatını resimlerinde Başat olarak kullanıyor. Ama bu kaligrafik motifleri mutlaka başka bir objeye dönüştürüyor. Başka bir işte bazen bir kuş, bazen bir varlık. Yani buradaki de yine bakın uçuşmakta. Renkler çok keskin burada diğerinden farklı olarak. Bir mavi, yoğun bir mavi renk görüyorum. Arkada da sarı ve turuncu renkler birleştirilmiş kalın boya dokusu ve yine kaligrafiden çıkarak oluşturulmuş, bambaşka bir kompozisyona dönüştürülmüş soyut sanatın özgün isimlerinden biri Abidin Elderoğlu.